Arkadaşlar bugün bir GTA 5 videosunda daha beraberiz. Biz Alp çekin. Bugün bütün takımda beraberiz.
Ağzına kırdım.
Efecan burada, Alp burada. Video çekiyoruz. Ben Zentorno yaptım kendime ve Alp de Zentorno yaptı. Şu anda benim Zentorno'mdayız. Alp'in Zentorno'sunu göstereceğiz ve hangisi daha güzel diye yorumları bekliyorum. Değil mi Alp? Yorumları bekliyoruz hangisi daha güzel diye.
Evet.
Şimdi devam edebiliriz. Şu kamerayı şöyle biraz daha ayarladıktan sonra. Gece şu anda kamerayı iyi göremiyor olabilirsiniz. Sabah olduğunda daha iyi gözüküyor, farkındayım.
Evet.
Sen de öyle değil mi? Araba fazla belli olmuyor yani izlediğim videolarda.
Evet. Bir de kırmızı. Evet.
Kırmızı siyah.
Ben öyle böyle bir araba yapmamışım.
Yanlış yola girdim ben. Yalnız yolu ezberledim ha. Gide gele gide gele. Yolu ezberledim valla.
Hayır. Furkan.
Ne? Ne yapıyorsun abi?
Ne?
Ya Alp çiğne artık şunu.
O mu ya? Ekşi bir tat geliyor bana ne?
Ekşi bir saat ağzında tutuyor.
Ay dilim yani.
Biraz daha ağzında tutarsan o bu sefer dilini etki edecek, dilini hareket ettiremeyeceksin, ısır. Şaka yaptım salak, yut. <laughs> Gerizekalı ağzından çıkardı. <laughs> Yutsun diye şaka yaptım.
Şeker mi? Nasıl şeker o?
Şeker değil o, ilaç.
Ne ilacı?
Güçlü ilacı.
Bum bum <laughs> falan.
Kendini güçlü hissediyorsun. Ben 8'leri falan dövüyorum. O dedim ya, o ilaç sayesinde oluyor hepsi. O ilaç kendini güçlü hissetmeni sağlıyor.
Bum bum bum.
Abi kendi yolu ezberledim dedim, nerelere geldim lan? <laughs>
<laughs> Hani ezberlemiştin?
Videoda mı şu an?
Evet.
Dırırırırır. Çocuk küçük duruma düştü.
Furkan daha yeni mi başladı video yoksa ben geliyorum mu?
Şimdi başladım.
Hı hı.
Alp'le hiç video çekmedik. Alp de kendine bir tane bu arabadan yaptı. Zentorno yaptı.
Aynen.
Bu benimki şimdi.
Şu size hani GTA 5 Alp'le yarışı vardı ya hani.
Hı.
İşte o şey ben ilk önce ne zannettim söyleyeyim mi?
Özel.
Tek ikiniz online yarışıyorsunuz zannettim.
Ha.
Bir baktım online yarışmıyor.
Ama şey, ama hani Alp ile yarış dedim, hani arabalarımız hangisi daha güzel diye yarıştı.
Ha.
Bu da öyle olacak. Bu da aynı şekilde hani ikimizin hangisi daha güzel diye. Efecan sana da araba yapabiliriz istersen.
Tamam, ben de güzel bir araba yapayım.
Efecan'a kamyon verelim mi?
O zaman videoyu durdururuz biraz sonra.
Oğlum Efecan şey yapalım. Canavar kamyon verelim.
Hayır ne gerek var, otobüs yaparız Efecan'a.
He.
Aynen. Otobüs modifiye eder.
Ya şimdi otobüs bulmak da zor oluyor.
Vardı bir tane çok oldu vardı.
O bir araydı. Oha!
Ona.
Yarış var, yarışa girelim mi?
Ha ha.
Hadi girelim girelim
Dur, yarışa girdim.
Evet.
girelim.
Yarışa girdim. Da araba bok gibi abi ya. Arabayı çok çarptık abi.
Come on.
Bizim daha iyi lan, basar gider.
Basar gider ama araba şey şimdi. Araba bok gibi. Hani araba bok gibi değil de şey yani nasıl desem.
Ya küfür etme videoda.
<laughs>
<laughs>
Kadını ezdim. Daha baştan birinci oldum lan, lanet olsun böyle <laughs> yarışa. Aa, Franklin'in özel gücünü unuttum. Lan şarj bitti.
Alert, alert, alert,
Ben sana demiştim. Ben sana demiştim.
Hep senin yüzünden abi şarj bitti hep.
alert.
Yalan
Alert,
Ya vurma
söyleme.
alert,
götüme.
Yalancı kesilir.
alert, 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 alert.
Yalancının cezası gö. Ya sus. Ya.
Poput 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 poput.
Unuttum Franklin'in özel gücünü. Şimdi buradan böyle bir yardıracaksın abi. Bu nasıl bir araba ya? Daha baştan daha 2 saniye ısıda yine hepsini geçti.
Oha ne oluyor? Oha bir şey fışkırıyor.
Bir şeyler fışkırmıyor.
Ya özel gücünü
Lamba.
Ha.
kullandı.
As.
Ben pek GTA 5 oynamadığım için.
Çabuk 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 çabuk. Arabayı yavaşlatıyorum şu an.
Trevor'ın da özel gücü var.
Ya orada unuttum ya. Lanet girsin arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Lanet girsin. Videoyu durduruyorum bir dakika diyoruz. Şimdi tekrar başladık. Orada ben önceki yolu kaçırdım, o yüzden şey yaptı orada beni.
Tekrar baştan mı? Baştan başladık. Kısaca.
Bak şu araba online'da sende var mavisi.
Aynen Sentinel.
Aynen.
Ya öf be!
<laughs> Bağırma.
Allah belanızı versin direkler.
Nereden biliyorsun? Sen... Ha doğru, videosunu çek.
Oy. Alp sen ödev getirmeyi unutma bunu sen.
Hayır, online videosu çekmedik. Nasıl videosunu çekiyoruz?
Senin sayende Efecan, senin sayende bir günde bir rahat kalamıyorum.
Aa hayır. Şey.
Sen hep ödevimi getiriyorsun ya.
As. Nasıl rahat kalamıyor? Ne ödev getiriyor?
Ya Efecan hep ödevimi getiriyor, hiç rahat kalamıyorum ki. Her gün ödev ödev yapmak zorunda kalıyorum.
Annen getir, Efecan getirmesi annen sormayacak mı ödevi nerede diye?
Yok. Sormuyor. Efecan getiriyor diye bu hallere düşüyor. Akşam evde yapamıyorum.
Ya Allah'ım ya. Çarpıp duruyorum.
Abi sen bugün neden okula gelmedin? Çok güzel. Maça gittim.
Maça gittiniz.
Sen değil de.
İbine yarış ya. Çok ibine ya. Çok ibine ya. Çok.
Ya sen bir daha bu arabayı alma söyleyeyim.
Allah belanızı versin senin yarış. Çok göt bu ya. Çok göt bir yarış.
Oğlum ya.
Bir daha bu yarışa katılma. Bu dört gibi.
Bir daha yapacağım, bir daha dur. Bu sefer geçeceğim bak, çok sinirlendim, geçeceğim. Abi vuracağım beynine.
Furkan, Alp, Efecan, Koray.
Yapma. Vurma şeye. Bakın ben size yaptım değil mi? Oraya bakarken Alp. Hadi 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 hadi. Çekil halinden göt.
Kanki ateş et.
O zaman yarış biter lan.
He şey.
Yarıştan atar o zaman. O ağacı oraya koyanın.
Abi özel gücü kullanacağım da arabalar süper dönüyor. Bak. Oo, araba.
O ne döndürdüm be, ama kendimi tekrar <laughs> çevirdim adamı.
Zentorno çok hızlı oldu.
Sanki arkasından saat.
Bak Zentorno çok hızlı, görüyor musun? O yüzden bu özel gücü kullansam bile çarpıyorum. Daha demin adam sayesinde çarpmadım yalnız.
Arkasından bir şey fışkırıyor gibi oluyor. Kan fışkırıyor.
Hayır, kan falan değil o, çizgi.
Gibi oluyor diyorum.
Arabanın ne tarafa döndüğünü anlaman için o bana çok yardımcı oluyor. O olmasa sen neredeyse dönemezsin. Şimdi onsuz da olur gibi geliyor ama onsuz olmaz aslında.
Aha.
Oo.
Hani oyunu çok yavaşlatıyor ya.
Aa, ekşi ekşi ısırdım.
Lambanın ışığı kalıyor arkada, görüyor musun?
Kanki ısırdım ekşi ekşi.
Çok, şimdi çok güçlü olacağım.
Aa, ben kaldırırım, ben kaldırırım.
Efe sen diyorsun ki ben seni nasıl
Ya
Fluctuation.
kaldım? He? Nereye koyayım seni?
kaldıramazsın oğlum. Hemen etki etmez o sana.
Ama kaldırmadım.
Çocuk öyle bir düştü ki.
Hemen etki etmez ki salak o.
He?
Hemen etki etmez ki o.
Furkan da verir misin Furkan?
Ya şimdi sonra veririm, bir yarıştayım ya.
Kanki ya o ne çikolatası bitti değil mi lan?
Ha, çok güzel verip bitirdi o kız.
Elif tabii obez ya.
Ya araba!
Yedi yedi bitmedi. Böyle yedi yedi bitmedi. Ağzı burnu çikolata oldu.
Öleceğim şimdi, sus sus sus.
Burnunu girdi böyle soktu çikolata.
Abi çok ses oluyor. Ben geçen muhabbet ettiğimiz videoyu izledim. Ne kadar ses çıkıyor biliyor musun?
Bunu sessiz olamadı.
Aynen 2 dakika susun demeye çalışıyorum. Hiç çarpmadım ve özellik gücünü kullanmadım dedim ve nazar değdi.
2 de 2.
Maşallah çok iyi gitmiyoruz.
Abi ya 5.yiz böyle bir şey.
Aynı yerden kaç kere geçiyor? Geçti, kaç yere geçeceğiz daha?
Ha, bok gibi gidiyoruz be. Bok gibi gidiyoruz.
3. olduk.
Gidiyoruz. Bok gibi gidiyoruz.
Üçüncüsün aynen.
Bok gibi gidiyoruz. Bok gibi gidiyoruz. Bok gibi gidiyoruz.
Ama birinciliği kapabiliriz.
Bok gibi gidiyoruz. Bok gibi gidiyoruz.
Bak bu o Emin konuşma.
Ya ben daha demin arabayı çarptım ya, o yüzden üçüncüyüz.
Olabiliriz dedim. Belki anladım.
Bok gibi gidiyoruz.
Olabiliriz demek ki yani.
Düz yoldayız şu anda, çok iyi bir geçebilirim. Hani önüme araba çıkmazsa dedim ve araba geç çıktı işte. Arabalar göt yani, ne bekliyorsun? Hayır sonra söyle.
Her yerin çikolata olmuş. Neden bu kadar obezsin? Turrupt.
Ben şimdi Vine ve Tık Life'ı da neydi adını unuttum.
Dur çekil çekil. Karşıdayız ve yarışı birinci bitirdik. Yeah motherfucker.
Oh yeah yeah.
Kaç lira verecek çok merak ediyorum, dur. Dur kaç lira verecek çok merak ediyorum.
Oh my, iyi günler. Bu neydi ya? Tövbe tövbe.
Karıyı.
Neyse boş ver.
Karı yesene.
Dur ben şunu arabayı alabiliyor muyum? Dur.
Es kadını, es kadını, es kadını.
Bir dakika dur.
Yesene.
100 dolar. 100 dolar. Oğlum 100 dolar veriyorum.
Neyse evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. İyi akşamlar.